Birinci meclisin önüne otobüsümüzü sokmamak için şu tırı getirdiler. Şu tırı. Milli bayramda sivil bir tır içeriye alacaklar ki Cumhuriyet Halk Partisi otobüsü girmesin. Genel Başkan buradan halkı selamlamasın diye. 29 Ekim'de aynı şeyi yaptık. Hiçbir sıkıntı olmadan buradan yurttaşlarımızla beraber 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutladık. Şimdi de aynı şeyi 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nda yapacağız. Bunu engelleyemeyecekler. Yani hiçbir gün Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci mecliste, önce birinci mecliste arkasından Anıtkabir'e yürümesini burada genel başkanımızın konuşmasını engelleyemez. Ne yaparlarsa yapsınlar. Yani bu kadar milli bayramda böyle bir zulüm yapılmasın bayram, sabote edilsin diye Ali Yerlikaya'sından Engin Dinç'ine, Ankara valisine kadar buradaki polisler de mahcup yani. Ben onu görüyorum. Ama biz bu barikatları yıkarız. 23 Nisan'ımızı da kutlarız.